Sapık gören katile rahmet okurmuş ya. Sapıkla karşılaşan katile rahmet okurmuş. Şimdi bugün Tekirdağ Belediye Başkanı olacak kadının bir danışmanı Samet Alaca ismi bir çukur herif.
Çok iyi ya. Evet.
Böyle en alçak seviyede bir herif.
Nerenin adamı o?
CHP'li belediye başkanının baş danışmanı Samet Alaca, evet.
Tekirdağ. Hı, hı, hı.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hani yolda birisi sana söylese adamı boğacağın küfürler etmiş.
Altını çizelim.
Tweetler var, şunlar var, bunlar var falanlar filanlar. Biz şimdi burada şey konuşuyoruz ya. Mansur Yavaş'ın yaptığı bu yolsuzluk kokan hadiseyi. Vallahi bakıyorum olur nedir normaldir diyorum yani.
Katil sapı
Sapığı görünce katil normal gelmeye başlıyor ya. Ulan şuradan bir katil gelse bu sapıkla yapamıyorum ben diyorsun. Yani ben çalan CHP'liye CHP'lidir yapar diyorum ya. Lan bu blasfeminin odak noktası hani Refah Partisi'nin kapatılma şeyi var ya.
Ama sakın koymasınlar adam yazdıklarını.
İrticai faaliyetlerin, hayır o küfürleri koymasın.
Sakın koymasınlar aman
Yok koyarlar mı canım?
Vallahi kalkar giderim Mızır abi.
Allah. Bir hata olur, bir şey olur.
Efendimizin dameni muallaya sakın ha.
Olur mu öyle şey ya?
Yapmazlar da zaten biz.
Ya böyle kahpeliklerle uğraşıyoruz bir yana. Refah Partisi niye kapatılmıştı? İrticai faaliyetlerin odak noktası olması.
odak noktası.
Kardeşim siz bu memlekette blasfeminin odak noktası bir partisiniz ya.
Ne demek?
Din düşmanlığı.
Ha, yani söyle.
Din düşmanlığı. Bu kahpeliğin odak noktası adamlarsınız siz. Ve Efendimiz bizim yatak odamız bak. Biz Allah'a tartıştırırız. Kitabullah'a tartıştırırız. Dinimizi, diyanetimizin şeylerini tartıştırırız. Hiç celalleniyor muyuz? Biz ne zaman Efendimiz bizim yatak odamız. Orayla ilgili böyle bir şey oluyor. Geliyor bizim asfalyalar atıyor. Böyle bir kahpeliklerle uğraşıyoruz ya ondan sonra. Şimdi sen diyorsun ki Mansur Yavaş 40 bin tane tapu, tamam çak iki de çivi benden diyorum yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.